Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle tek sırada giden çok şık bir model yapacağız. Modelimizi daha önce de incili olarak yapmıştım hanımlar, hatırlarsınız. Bu sefer arpa boncuklu yapacağız ve tuğralı pul kullanacağız. Lira pul da deniyor hanımlar bunlara. sekiz ya da on milim hanımlar bunun ölçüsü. Hemen şöyle bırakıyorum pullarımı ve bir de arpa boncuklarımız var. Sizler elinizdeki arpa boncuklarınızı bu modelde değerlendirebilirsiniz hanımlar. Çok şık olduğunu düşünüyorum. Ben modelin denemesini yaptım. Biraz sizlere anlatım yaptıktan sonra ilerletip videonun sonunda hanımlar sizlere tam olarak ne kadar arpa boncuk gidip gitmeyeceğini de söyleyeceğim. Unutmazsam inşallah. Tığ battımı bakın bombini duruyor hanımlar. Aralıklı batmadım. üç zincir ve ipim de oldukça ince bir ip. Bu ip ile hanımlar e, örümcekli ve kalem oyası çok güzel durmaz. Onu da söylemek istiyorum şimdi sırası gelmişken. Çünkü çok ince bir ipmiş. üç zincirli tığlama yaptım. İpim çok ince olmasına rağmen bir de böyle bombini bir şekilde yaptım hanımlar. Ona göre sık yapın. Yani aralıklı batılmış iki zincir gibi diyebilirim hanımlar. Kalın bir ip ile aralıklı batılmış iki zincir seviyesinde mesafesinde tığlama yaptım. Evet, ipim hemen şöyle Leylak markanın mürdüm yazan hanımlar ipine Reyyan markanın sıfır yirmi altı sıfır yirmi altı Reyyan markanın mürdüm rengi yazmasını uygun gördüm. Dediğim gibi ipim biraz ince. O yüzden kalem ve örümcek oyalarına çok tavsiye etmiyorum bu ipi. Biraz ipime geçirdim, boncuklarımdan aktardım. Şöyle alıyorum ipimi ve boncuklarımı. Tığımızı söylemedik. Tığımız yirmi bir numara. Ben hanımlar modeli sizlere anlatıp başlayacağım. Daha sonrasında videomu ikiye bölüp ilerletip bayağı bir ilerletmeyi düşünüyorum. Bunu tamamlamayı düşünüyorum. Sizlere ilerlemiş halini göstereceğim ve ne kadar da arpa boncuğu gideceğini söyleyeceğim inşallah. Evet, ipimizi tığımızda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başlıyoruz. İlmeğimizi oluşturduk ve kameramı, kameramızı da büyüttük. Evet hanımlar, şöyle ilmeğimizi oluşturduktan sonra hemen bir tane arpa boncuk alıyorum. Arpa boncuğumu aldım. Şöyle tığıma takıyorum. Tülbentimin düz tarafı hanımlar önümüzde ve bir tane tığ battımı şöyle yarısına yakın yerinden başlıyorum tülbentimin ben tam kenarında ipimi yakmış olmamak için bir ilmek aldım, tığ battımın içerisine uzattıktan sonra arpa boncuğumun içerisinden yukarıya çektim ve bir ilmek alıyorum parmağımdaki ipten hanımlar, ikisini birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. dört zincirimi çektim. İlk başlarken hanımlar buradaki sık iğnemizin içerisinden kapatabiliriz pirpiriğimizi. Bu şekilde daha sağlam olur. Pirpiriğimi kapattım. iki tane zincir çekiyorum. iki zincirimi çektim. Arpa boncuğumdan alıyorum.
Tığıma taktım arpa boncuğumu. İlmeğim var ve arpa boncuğum var tığımda. Hemen sıradaki tığ battımın altından boşluktan giriyorum. Bir ilmek aldım. İlmeğimi uzattıktan sonra arpa boncuğumun içerisinden yukarıya çekiyorum. Parmağımdaki ipten bir ilmek alıp ikisini birlikte kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bu sefer hanımlar tepesine batmamıza gerek yok. Şöyle boşluktan, boşluktan kapatabiliriz pirpiriğimizi. Ve iki tane zincir çekiyorum. Yine bir tane arpa boncuk aldım. Boncuğumu tığıma takıyorum. Ve sıradaki tığ battımdan hanımlar giriyorum. İlmeğimi şöyle uzatıyorum daha rahat çekebilmek için. Yukarıya aldım ve bir ilmek alıp parmağımdaki ipten ikisini birlikte kapattım. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. Buradaki boşluktan hanımlar boncuğumun tepe noktasından boşluktan kapatıyorum. Bu şekilde üç tane pirpirik yaptıktan sonra şöyle zincirimizi çekelim. iki zincir çekiyorum ve bir tane daha boncuk alıyorum. Boncuğumu tığıma yaklaştırdım ve içerisinden tığımı bu şekilde aldım. Sıradaki tığ battımın altından giriyorum. Boşluktan bir ilmek alıp uzattım ve yukarıya çekiyorum hanımlar. İkisini birlikte kapattım. üç tane pirpirikten sonra bir tane boş boncuk kapattım. Ve şimdi o, e, pullarımızdan almaya başlıyoruz hanımlar. Bugün sürçülisan çok ediyorum, affola. Evet, pulumu aldım. Bu şekilde tığıma takıyorum. İçerisinden bir ilmek aldım. Pulumun içerisinden bir ilmek aldım. Tığımda iki tane ilmeğim var. İkisini bir kapatıyorum. Ve pulumu tığım ile ipimin arasından böyle arkaya gönderiyorum hanımlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. üç zincir çektikten sonra yine buradaki sık iğnenin şu altından boşluktan hanımlar buraya bir pirpirik kapatıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Arpa boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu tığıma taktım. Sıradaki tığ battımın altından girip bir ilmek alıp büyütüyorum ve arpa boncuğumun içerisinden geçirip parmağımdaki ipten bir ilmek alıp ikisini birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekip buradan boşluktan boncuğumun tepe noktasından kapatıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Boncuğumu aldım, tığıma takıyorum. Sıradaki tığ battımın altından boşluktan giriyorum. İlmeğimi uzattım. Boncuğumun içerisinden çekiyorum. İkisini birlikte kapatıyorum.
bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Boncuğumun tepe noktasından boşluktan bir pirpirik oluşturdum. iki oldu hanımlar. Buradakini saymıyorum. iki tane pirpirik yaptım. iki zincir çektim. Boncuğumuzdan, evet hanımlar, iki zincirden sonra boncuklarımdan aldım bir tane ve şöyle tığımı boncuğuma takıyorum ve sıradaki tığ battımdan giriyorum. İlmeğimi aldım, uzattım. İki tane ilmeğim var tığımda. Parmağımdaki ipten yardım aldım, bir ilmek aldım. Şöyle bakıyorum, bakın üçüncü pirpiriğimi yapıyorum. bir, iki, üç ve dört tane zincir çekip boncuğumun tepe noktasından boşluktan kapatıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki boncuğumu aldım ve boncuğumu tığıma bu şekilde taktım. Sıradaki tığ battımdan girdim. İlmeğimi uzatıp tığımın içerisinden yukarıya çekip iki ilmeğimi birlikte kapattım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim hanımlar. Buradaki trabzanımın tepe noktasından, boncuğumun tepe noktasından kapattım. Pardon, burada hanımlar pulumuzu alıyoruz. Hemen şöyle geriye söküyorum, geriye söküyorum. Geriye söktüm bütün ilmeklerimi hanımlar. Şöyle hatta bakın son iki ilmeğimizi bu şekilde kapattık. Pulumuzdan sonra üç tane boş pirpirik yaptık. Dördüncüyü hanımlar pirpirik yapmıyoruz. Bir tane pulumuzdan alıyoruz. Şöyle kabarık bir kısmı var pulumuzun. Tığımıza takıyoruz ve içerisinden bir ilmek alıyoruz. İkisini birlikte kapattık ilmeklerimizin. Pulumuzu tığımız ile ipimizin arasından arkaya gönderip iki ve üç tane zincir çekip hanımlar buradaki boncuğumuzun tepe noktasından kapatıyoruz. iki tane, iki tane zincir çektim. Boncuğumu alıyorum. Boncuğumu tığıma taktım. Sıradaki tığ battımın altından giriyorum. Şöyle ilmeğimi uzattım. Boncuğumdan yukarıya çekiyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Boncuğumun tepe noktasından bir pirpirik oluşturdum. iki zincir çekiyorum. Boncuğumu aldım, tığıma takıyorum. Sıradaki sıradaki hanımlar tığ battımın altından giriyorum. iki ilmeği birlikte kapattım. dört tane zincir çekiyorum ve boncuğumun tepe noktasından bir pirpirik oluşturdum. iki zincir çektim. iki zincir çektim, biraz boncuğumdan alıyorum.
Boncuğumu tığıma takıyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim, ilmek aldım, yukarıya çekiyorum. İkisini birlikte kapattım. dört tane zincir çektim. Boncuğumun tepe noktasından boşluktan kapattım. iki zincir çekiyorum. Boncuğumu aldım. Boncuğumun içerisinden tığımı aldım. Tığ battımın sıradaki tığ battımın altından ilmeğimi alıp şöyle yukarıya çekiyorum. İkisini bir kapatıyorum. üç tane pirpirikten sonra pulumu alıyorum hanımlar. Pulumu tığıma takıyorum ve böyle sabitliyorum. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderdim ve üç tane zincir çekip boncuğumun tepe noktasından sabitledim. Evet hanımlar, bu şekilde devam edip gidiyor modelimiz. Şöyle göstereyim. Sizlere ütülenmiş halinde göstermek istiyorum. Gerçi ütülenmiş haline gerek yok hanımlar. Instagram sayfamdan da görebilirsiniz ütülenmiş halini. Bakın modelimiz bu şekilde. Şöyle gösterelim yakından. Ütülerken de hanımlar modelimizi ütülerken de şöyle ütü masanızın üzerine yerleştirin. Pullarınızı önce düzeltin. Üzerine iki katlı bir tülbent serin hanımlar. Üzerine iki katlı bir tülbent seriyoruz. Yani bir örtü kullanıyoruz. Mutlaka şöyle örtüyoruz ve hanımlar rahatlıkla ütülüyoruz. Çok sıcak olmasın ütünüz. Hiçbir sorun yaşamazsınız bu şekilde. Evet hanımlar, modelimizin işlenişi ve bitmiş hali bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.